Ya şimdi Mecit dayı, genç nesil işte bu yüzden burada durmuyor.
Bu bizi bura bağladı. Biz bir yere yakışmıyoruz.
Devlet Mecit dayı şimdi yetkililer burayla ilgilense, devlet çiftçinin yani bu hayvancıların arkasında dursa daha iyi üretim olur burada.
Bir yere gidemiyoruz. Kimsemiz yok. Biz burada iyi kötü malımızı hak ediyoruz. Aç tok oturuyoruz. Bir de ışığımız oluverse ya ne mutlu. Telefonun şarjı başıma biniyor ya.
Haberdar ülkede ne oluyor ne bitiyor.
Bir hasta olsan şarj olmadığı zaman ne olacak?
Ne olacak?
Eşin hasta.
Kendim de hastalanıyorum. Ondan vallahi karı da pille duruyor. Ben daha ne yapayım ya?
Yapacak bir şey yok. Yetkililer bu sorunu çözecek. En kısa zamanda rica ediyoruz. Değil mi?
Tabii ya, ben bileceğim diyorsun, istiyorsun. Allah'ını seven kim ise bu işi meydana götürsün ya.
Bu insanlar yaşlı, çamaşırını nasıl yıkıyor?
Ya vallahi demeyin elinde yıkayacağını ne uğraşıp duruyor ya. Tokadıyla şey yıkanır mı ya?
Peki Mecit dayı, bu banyonuzu nasıl oluyorsunuz?
Ya ne, günü ne yaparsak yapıyor. Nerede banyo nerede ya? Banyoyu kim yapıyor karanlıkta gaz yağıyla banyolu mu?
<laughs> Teşekkür ederiz Mecit dayı.